Buralarda bir yerde spor salonu varmış. Navigasyon göstermiyor. Şimdi oradaki e, köyün içindeki spor salonunu arıyorum. <laughs> Adamlar buraya bir yere spor salonu açmışlar. Sonra sonra arayıp bulacağım bakalım. Ben de merak ediyorum. Afrika'nın rastgele bir köyüne girdim şu anda. Bakayım. Spor salonunu sonunda buldum. Salonun girişi böyle. Şimdi size içerideki makinelere göstereceğim. Yani köyün içinde adamlar spor salonu yapmış. Spor salonunun hemen yanında ise Migros var. Buradan gelip sularınızı alabilirsiniz. One more water please. Thank you. Migros'un hemen yanında ise tavukçu var burada bak. Burada elle tavukları yakalayıp besleniyorsun. Zanzibar'da dünyanın en iyi spor salonuna geldim. Ben bu kadar güzel bir spor salonu hayatımda daha önce görmedim. Salonun güzelliğine bak ya. Yani, bak şimdi makineyi kes. Burada var ya iki aya Arnold olurum ben. Afrika kıtasının en iyi spor salonu. Bu arada kaçak girdim buraya, para falan vermedim. Dedim ben buraya yıllık üyeyim. Bayıldım ya, her gün geleceğim buraya. Ama bu makine biraz iyi, adamlar beni şaşırttı. Sırt için değişik bir makine var burada. Göstereceğim şimdi. Çok beğendim. Herkese tavsiye ediyorum bu spor salonunu. Mükemmel bir yer. Bisepsleri elli santim yapacak makina. Keşke McFit'lerde de olsa. Bunu böyle rotasyonla yapabiliyorsun. Adamlar her şeyi düşünmüş ya. McFit'te aylık iki bin lira vereceğime buraya gelir kaçak girerim daha iyi. Baksana direkt pump oldum ya. Acayip ya, çok beğendim. <laughs> Dumbbell'lar ise brand new. Yeni getirmişler bu dumbbell'ları. Taptaze fırından çıkmış gibi yeni dumbbell'lar getirmişler buraya. Bunları kullanmak için sabırsızlanıyorum. Dünyanın en güzel spor salonunda dünyanın en iyi aynası. Şu açıya bakar mısın ya? Işığa bak ya. Yani vücudu olmayan adama bile vücudunun çok net bir şekilde gösterir. Hatları bayağı kesin gösteriyor gördüğünüz gibi. Of, bayıldım yani.